EDEP, EDEP, EDEP diyoruz da bu EDEP tam olarak ne? Yani ne derken hangi programlar var EDEP'te? EDEP'in içinde Onur Programı, İhtisas Programı, Lisar Akademi, Summer School gibi gibi çeşitli programlar mevcut. Bizim bu zamana kadar anlattığımız birçok soru aslında EDEP Onur Programı'na aitti. Çünkü EDEP Onur Programı EDEP'in en temel programı. Yani EDEP bu ihtisas programına giden yol da Onur Programı'ndan geçiyor. İşte Lisar Akademi'de öğretmen olmak da Onur Programı'ndan geçiyor. Bu yüzden hani biz söylerken her seferinde EDEP Onur Programı demedik. Çünkü en temel programımız buydu bizim. EDEP Onur Programı lisans öğrencisinin, İstanbul'da okuyan kız lisans öğrencilerinin dört yıllık eğitim aldığı bir program. EDEP İhtisas Programı ise, şimdi EDEP Onur Programı'ndan mezun olan ve belli bir başarıyla mezun olan öğrencilerin daha çok kendi alanlarında çalışma yapmak için kendi talepleri doğrultusunda dersleri gördükleri iki yıllık üst seviye bir program, ihtisas programı. Buna girmek için de işte Onur programından mezun olduktan sonra bir sınavlara, mülakatlara giriliyor. Eğer belli bir puan alırsak bu sefer ihtisasa kabul alınıyor. Böylelikle iki yıllık ek bir kendi alanımıza hitap eden bir program da almış oluyoruz.
Bütün sorularımız boyunca bu nasıl öğrenilir, nasıl daha iyi yapılır, yapılabilir mi gibi sorulardan bahsettik ama tabii ki siz de üniversite sınavından çıkmış olan arkadaşlarımız da var. Sırf bu hazırlanma sürecinde bile hep bir destek aradınız, birilerine danışmak istediniz. Size bunun aynısının dört yıl boyunca devam edebileceğini söylüyorum zorluk olarak. Ve bu süreçte tabii ki birilerine danışmak istiyorsunuz, tabii ki destek almak istiyorsunuz. EDEP'te bunun için her sınıfın danışman ablası var. Danışman ablalarımız daha öncesinde bu eğitimleri almış, hala ihtisas olarak eğitimine devam eden ablalardan oluşuyor. Dolayısıyla bu yolları geçirdiği için hepsi bizleri anlamaya, yardımcı olmaya, idareyle aramızda köprü olmaya çalışıyorlar. Aynı zamanda yani böyle arkadaş gibi olsun, benden sorumlu biri olmasın diye düşünüyorsanız da EDEP'te kimin kapısını çalsanız kimse sizi boş çevirmez. Eğer böyle yazmak daha iyi olur, ben sözlü ifade etmek istemiyorum, çok zorlanıyorum diyorsanız da dönem sonu anketlerinde herhangi bir dersle ilgili ya da işte hocalarımızla ilgili geri dönüşlerinize EDEP çok önem veriyor. Dolayısıyla oradan da fikirlerinizi beyan edebilirsiniz ya da destek almak istediğiniz konularda her zaman yardım alabilirsiniz.
Gel gelelim Lisar Akademi'ye. Lisar Akademi'de lise öğrencilerine yönelik, yani dokuz, on ve on birinci sınıflara yönelik. on ikinci sınıfların zaten kendi sınavları var. O yüzden on ikinci sınıflar maalesef olmuyor. dokuz, on ve on birinci sınıfların katıldığı iki yıllık bir program. Sosyoloji, psikoloji gibi sosyal bilimler dersleri, kitap tahlilleri, film tahlilleri, siyer, hadis, tefsir gibi İslami ilimlerin bulunduğu, bunun yanında işte psikoloji, sosyoloji gibi sosyal bilimlerin, e, sosyal bilimler derslerinin bulunduğu ve buna ek olarak işte kitap tahlili olsun, film tahlili olsun, geziler olsun, sosyal aktiviteler falan. Hani daha çok lise öğrencilerine hitap eden Eğlenceli ama dersli, disiplinli, dersli bir program. Bu programın en güzel yanlarından birisi, şimdi EDEP Onur programında dört yıl boyunca ders almış bir öğrencinin bu zamana kadar aldığı o ilmin zekatı olarak e, Lisar Akademi'de öğretmenlik yaptığı görülüyor. Yani e, aslında Lisar Akademi'nin öğretmenleri, öğretmen adayları biz oluyoruz. Böylelikle ilmimizin zekatını da orada vermiş oluyoruz. Edebi birçok alanda ele aldık. Şimdi de en önemli olan e, alana değineceğiz. Edebin dil eğitimi. Edep'teki dil eğitimi İngilizce ve Arapça olmak üzere ikiye ayrılıyor. bir ve ikinci sınıflarda Arapça, üç ve dördüncü sınıflarda da İngilizce dersi görüyoruz. Ama Arapça dersi bir ve ikinci sınıfla kalmıyor. dört yıl boyunca peşimizi <laughs> bırakmıyor. Çünkü biz diğer İslami ilimlerde de e, klasik eserler okuduğumuz için o eserleri okurken yine Arapçayla hemhal olmuş oluyoruz. E, bu sebeple görünürde iki yıl ama dört yılı kapsayan bir Arapça olmuş oluyor. E, Arapça eğitimi de kendi içinde ikiye ayrılıyor. Bir klasik Arapça dersi, bir de modern Arapça adı altında maharat dersi olarak geçiyor. E, maharat dersinde biz istima, muhadese, kıraat gibi daha çok pratiğe yönelik e, modern kısmını hallediyoruz Arapçanın. Klasik Arapça kısmındaysa e, bizim bu klasik eserleri okuyabilmemiz için ana has olan konular işte emsile, bina, maksut, avamil, ishar, belagat diye artık bu her sene yayılarak devam ediyor. Bu maharat derslerinde mesela bizim sınıflarımız on kişiyi geçmiyor. Aynı özel ders görür gibi. yedi sekiz kişilik sınıflarda hocayla sürekli hemhal, hani her zaman hocaya ulaşabileceğimiz, bir ders içerisinde çok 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 fazla söz sahibi olabileceğimiz, o soğuk sınıf ortamından ziyade özel ders formatında bir ders gerçekleşiyor. Ayrıca mesela o derslerde biz sunumlar yapıyorduk. İşte sırayla her derste bir öğrenci sunum yapıyordu. Ee, ve bu sunumlar şu an geriye dönüp baktığımda benim Arapçamı o kadar ilerletmiş ki. Yani evet, yaparken çok çok zorlandığımız, hatta hani yeter artık illallah dediğimiz oluyordu ama şu an geriye dönüp baktığımda birçok konuda beni ilerletmiş. Hatta geçenlerde şu, şu an şimdi ben üçüncü sınıf olduğum için İngilizce dersi alıyorum. İlk defa İngilizce sunumu yapacağım. Şey oldum böyle hazırlarken, vay be ne Arapça sunumlar yapmıştım olayı oldu. O yüzden çok güzel bir anı olarak kalıyor. Ayrıca çok da güzel öğrenciye bir tecrübe katıyor. Bunun yanında mesela şunu da belirtmek istiyorum. Ben o birinci sınıftayken, EDEP'te birinci sınıftayken üniversitede de hazırlıktaydım. Ve hazırlıkta yine bizim muhadese dersimiz oluyordu ama benim Arapça pratiğimi, Arapça konuşmamı tamamen neredeyse EDEP'teki bu maharat dersi halletti. Çünkü Yani bu her üniversitede evet değişir ama benim üniversitemde hoca muhaddese dersinde soru veriyordu, soru üzerine konuşuluyordu. Ama biz not alacağımız için o sorunun cevabını ezberliyorduk. Pat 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 ezberlenileni söylüyorduk. Ama edepte hani her an hocayla berabersin ve konuşuyorsun. Konuşmak zaten hocalarımız da Arap oluyordu genellikle. Değil, hatta evet Arap oluyordu. Ve bu sebeple her an hocayla konuşabiliyorsun. Doğaçlama olarak konuşuyorsun ve maruz da kaldığımız için otomatik oluyordu bir şeyler. İlerliyorduk. Ama üniversitede bu çok e, mümkün olmuyordu. O yüzden EDEP'in bu Arapça eğitimi pratik anlamda, maharat anlamda çok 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 işimize yaradı ve bizi şu noktadan şu noktaya çıkardı. E, ayrıca şu da var. Mesela bizde herkes İmam Hatip mezunu değildi. Bizim sınıfımızda normal Anadolu Lisesi'nden gelen arkadaşlarımız da vardı. Yani Arapça ile sıfır, hiçbir bağlantısı yok bu zamana kadar. Ve öyleleri oldu ki İmam Hatip'te dört yıl boyunca Arapça eğitimi alan arkadaşlarımızı bile geçenler oldu. Ya zaten şu bir gerçek, hani dil eğitimi denilen şey daha çok öğrenciye bağlı. Ama e, şu da var ki EDEP öğrenciyi ilerletme konusunda her türlü imkan, dil alanında her türlü imkanı sunuyor. O yüzden ilerlemek isteyen bir öğrenci çok güzel ilerliyor. Birçok arkadaşımız bizi geçtiği oldu, yani o Anadolu Lisesi'nden gelenler. Sunumlar dedik. İki yıl boyunca biz maharat dersinde ufak çaplı kendi aramızda sunumlar yaptık. Geldik ikinci sınıfın yaz tatilinde. Hatta kanalımızda bir video var. Arapça sempozyum videosu. Oradan linkten de ulaşıp o videoya da göz atabilirsiniz. Biz o ikinci sınıfın yaz tatilinde e, tamamen Arapça maharat üzerine bir kamp oluyor. Arapça pratik. Diğer hiçbir dersi almıyoruz. Arapça pratik üzerine. Ve bunun sonucunda da bir Arapça sempozyum programı oluyor. O yazdığımız makalenin de sunumu gerçekleşiyor ve artık EDEP'teki tüm hocalarımız orada yer alıyor. Ve biz orada izliyorlar o iki yıl boyunca eğitim verdiği öğrencinin Arapça performansını gözleriyle görmüş oluyorlar. Ve biz orada artık e, o minik minik yaptığımız sunumların ne seviyeye geldiğini kendimizde gözlerimizde görmüş oluyoruz. Bu açıdan o sempozyumla beraber dile karşı özgüvenimiz de son derece artmış oluyor. Bunun yanında İngilizce derslerimiz de üç ve dördüncü sınıflarda oluyor. Aynı bizim maharat formatında e, maharatın İngilizce hali gibi iki yıl boyunca da İngilizce eğitimi veriliyor. Burada da işte seviyeye göre sınıflar belirleniyor. Sıfırdan da başlanılabiliyor. İşte belli bir seviyede olup da daha çok akademik bir İngilizce ile ilerleyenler de oluyor. Ama yine dört, o iki yılın sonunda bir öğrenci sıfırdan başlayıp İngilizcesini belli bir düzeye çok güzel getirebiliyor.
Dilde kendinizi eksik hissettiğiniz nokta konuşmaysa, pratik etmekse, bu konuda eksiğinizi kapatmak istiyorsanız da EDEP'te speaking club'larımız var. Yani hem İngilizce için hem Arapça için özel haftalık zaman ayıracağınız ve sadece konuşma üzerine belirlenen bir konuda birbirinize sohbet edeceğiniz, herkesin o dilde konuşacağı gruplara da katılabilirsiniz. Daha önce Arapça eğitimi almamış olan ve acaba ben Arapça yapabilir miyim? İmam Hatip'te de okumadım. Herhangi bir Arapça derste de almadım. İslami ilimler dersleri deseniz onları da almadım. Nasıl yapacağım ben bu programı diye şüpheler olan arkadaşlarınız olabilir. Ben de bunlardan biriydim ve şu an dördüncü sınıftayım. Bu konuda size tavsiye vermem gerekirse ilk iki senenin çok zor olacağını kabullenerek başlayın. İlk iki senede Arapça eğitimi ağırlıklı ilerliyoruz. Aynı zamanda işte klasik Arapça ilimlerini de öğrenmeye çalışıyoruz ve hiç bilmediğiniz bilin, bir dilin hem konuşma olarak hem de klasik Arapça olarak, yani o dilin mantığı olarak kavramak inanın pek kolay olmadı. Hatta biz direkt hani harflerin kendilerinin nasıl yazıldığından tutun da herhangi bir kelime, fiil nasıl kurulur bundan başlayarak bu noktaya geldik. İlk iki sene benim için çok yorucu oldu ama ikinci sınıfın sonundaki Arapça kampı bu dil öğrenimimin bence zirve noktası oldu. Çok fazla şey öğrendiğimi, bunların hepsini tatbik ettiğimi gördüm ve tabii ki bir konuşma seviyesine gelmiştik Arapça kampına gidene kadar. Bir şeyleri çok rahat anlatabiliyorduk ama yeterli değildi. Siz de kendinizi yeterli hissetmiyor olabilirsiniz eğer EDEP'teki arkadaşlarım da bunu izliyorsa. Eğer Arapça kampını çok verimli bir şekilde geçiriyorsanız bu işin sonunda dil seviyenizin çok çok arttığını göreceksiniz. Hem o dile maruziyetin, maruziyetiniz artacak, hem de o kadar zaman boyunca ana dil konuşmacılarıyla herkesin tek bir amaca odaklandığı bir şey olduğu için Arapça öğreniminiz çokça artacak.
EDEP'i birçok alanda inceledik. Peki EDEP'in sanat atölyesi, işte kulübü vesaire bu tarz hobilerimize hitap eden bir alanı var mı? Eğer EDEP'te belli bir sayıya ulaşılırsa, örneğin ben on arkadaş ney kursu almak istiyorum. Bu takdirde e, idareye gidip de ben bir ney hocası isteyebiliyorum. Yani sayıya ulaşıldığında e, EDEP idaresinden ben kendi hobime veya istediğim alanda çalışmama e, bir destek bulabiliyorum. Eğer bu nüfus da eksilmezse çok güzel ilerliyor. Hatta ben dikiş kursu almışlığım oldu. İşte ney kursu açıldı.
Hep nasıl öğreniriz, nasıl yaparız, nasıl daha iyi öğreniriz, hep dersle ilgili konulardan bahsettik ama bizim sosyal faaliyetlerimiz de var. EDEP'te her dönem için bir tane sosyal etkinliğimiz oluyor. Pikniğe gidebiliyoruz, İstanbul içinde gezilere gidebiliyoruz. Aynı zamanda ikinci sınıfın sonunda bir Arapça kampımız var. İstanbul dışında bu Arapça kampına gidiyoruz. Orada da o şehri tanıyoruz ve her hafta en az bir tane geziye gidiyoruz. Dolayısıyla daha önce o şehri bilseniz dahi EDEP'le gezdiğinizde gerçekten çok fazla yerini keşfediyorsunuz. Bunun dışında mezun buluşmalarımız da bulunmakta. Kanalımıza abone olmayı, yorum bırakmayı ve beğenmeyi unutmayın.
Kafanıza takılan soru olursa yorumlarda buluşabiliriz. Allah'a emanet olun.